Trabzon'daki enerji ihtiyacının önemli bir bölümünün yenilenebilir enerji kaynaklarından elde edilmesi için daha fazla girişimlerde bulunulması gerektiği, böylece üretilen karbon ayak izinin de azaltılması hedeflenmelidir. Spor başlığında yine Trabzon'un şüphesiz en önemli tanıtıcı unsurlarının birinin de Trabzonspor olduğu düşünülmektedir. Trabzonspor kentimiz için sadece bir futbol kulübü değildir. Kültürel yapının yaşaması, kentin milli birlik ve beraberliğinin güçlendirilmesi, siyasetten bağımsız tüm toplumu bir bilinçle birleştiren yegane bir değerdir. Bu değerleriyle de doğduğu şehre önemli hizmetler verdiği, hatta yurt dışında pek çok ülkede şehrimizi tanıtıcı bir unsur olarak öne çıktığı ortadadır. Bu bakış açısıyla önemli bir misyonu da bugüne kadar omuzlarında başarıyla taşımış Trabzonspor Kulübümüz ile şehrimize yönelik birçok konuda işbirliği yapılması, meslek odaları ve yerel yönetimlerle birlikte projeler geliştirilmesi de gerektiği kanaatine varılmıştır. Şehrin tanıtımına bugünkünden daha fazla katkı sağlayan bir Trabzonspor için taraftarlar, yönetim, siyasetçiler ve bürokratlar bir araya gelmeli ve Trabzonspor'un mali gücünü arttıracak yönde gereken destek yine sağlanmalıdır. Trabzon'da ticaret ve sanayi başlığında ise coğrafi koşullarımız nedeniyle tarımsal faaliyetlerin sadece çay ve fındık olarak ele alınmaması gerektiği, yeni teknolojilerle birlikte topraksız veya dikey tarım faaliyetlerinin de geliştirilebileceği, biyoçeşitlilik açısından zengin olan coğrafyamızda tıbbi ve aromatik bitkilerin sanayiye ve ekonomiye kazandırılmasında da yine alternatif olarak değerlendirilmesi gerektiği öne çıkmıştır. Bölgenin fındık üretiminde bir öncü olması nedeniyle fındığın sadece ihracatı değil, fındığın alternatif yan ürünlerinin de geliştirilerek marka değerinin arttırılması ihtiyaçtır.